Sağlığımız için
Göreve! Artık yeter. Yönetemiyorsunuz demek için buradayız. Bugün 36 saat nöbet sonrası bir hekim arkadaşımızı kaybettik. Artık böylesi acılar yaşamak istemiyoruz. Uzmanlık eğitimi almak bir haktır ve bu hak keyfiyete, yöneticilerin insafına bırakılamaz demek için buradayız. Tıp öğrencileri artık üniversitelerinde öğretim üyesi bulamıyor. Liyakate, bilime dayalı akademi istiyoruz demek için buradayız. Sayın Sağlık Bakanı, Ekim ayından beri artık yeter, bıçak kemiği deldi geçti diyerek emek bizim, söz bizim eylem süreci başlattık. Bizlerin haklı talep ve tepkilerini görmezden gelemeyerek meclise apar topar bir yasa taslağı getirdiniz. Televizyonlardan da gördük ki bu yasa taslağı hakkında icazet almadan konuşamadığınız gibi taslağın geldiği hızla çekildiğinde de konuşamadınız. Ne oldu bu yasa tasarısına? Sağlık Bakanı olarak sağlık çalışanlarına sahip çıkamıyorsanız neden o mevkidesiniz? Neden hekimlerin, sağlık çalışanlarının temsilcilerini dinlemekten, onların karşısına çıkmaktan bu kadar çekiniyorsunuz? Taleplerimizde ve dile getirdiklerimizde haksız olan bir şey varsa artık siz de konuşun. Bugün son 10 yılda yurt dışına göç eden hekim sayısı 24 kat arttı. Yalnızca bir ayda 197 hekim Türk Tabipleri Birliği'ne yurt dışında çalışma belgesi için başvurdu ve bu sayı 2012 yılının toplamında yapılan başvurunun 3 katından fazladır demek için buradayız. Neden geri çektiniz yasa tasarısını? Daha iyisini getireceğiz dediniz. Ama 2 ayı geçti. Neden hekimlere, sağlık çalışanlarına bir açıklama yapmıyorsunuz? Meclisin önünde tüm vekillere, emeğimize, haklarımıza sahip çıkma çağrısı yapıyoruz. Artık halkın vekilleri için toplumun sağlığına, emeğimize sahip çıkma vaktidir. Sesimizi bir kez daha duyurmak için 26 Ocak 4 Şubat arasında başlattığımız beyaz nöbette de nöbetimiz süresince meclise herhangi bir düzenleme getirilmezse 8 Şubat'ta bizler için artık görev zamanı olacağını belirtmiştik. Bugün buradan duyuruyoruz. 8 Şubat görev vaktidir.
Tüm hekimlere buradan bir kez daha sesleniyoruz. 8 Şubat için hiçbir randevu vermeyin. Mevcut randevuları hastalarımızı mağdur etmeyecek şekilde sağlık hizmetlerini başka günlerde planlayın. Topluma da sesleniyoruz. Bu görev yalnızca hekimler, yalnızca sağlık çalışanları için değil, hepimiz için. Aylarca randevu beklemelere zorlandığınız, özel hastanelere mahkum bırakıldığınız bir sağlık sistemine birlikte artık yeter diyebilmemiz için 8 Şubat'ta randevu almayın, hastanelere gelmeyin. Hastanelere görevde bizlerin yanında olmak, dayanışmak için gelin.
Hekimler ve hatta tüm sağlık çalışanları emeklerine karşılığını alamaz hale geldi. Hatta pandemi döneminde bile sürecin tüm ağırlığını üstlenmemize rağmen haklarımız ödenmedi ne yazık ki. Hastaneler, sağlık kurumları tamamen şiddet sarmalı içerisine girmiş durumda. Bu kötü çalışma koşullarından dolayı ise artık hiç kimse isteyerek, severek işini yapmamaktadır. Kendi tekil yalnızlıklarımıza hapsolmuş durumdayız.
Taleplerimize ısrarlı bir şekilde kulak verilmediğini, dinlenmediğini görmekteyiz bu süreçte. Ancak daha sonra bu yükselen talepler karşısında alelacele çok da iyi hazırlanmamış bir yasa teklifinin meclise geldiğini, ancak adaletsiz, tüm sağlık çalışanlarını kapsamayan, bizzat hekimlerin içinde bile iş barışını bozabilecek maddeler içeren bu tasarı gene hükümet tarafından geri çekildi.
Beyaz nöbetlerle başladığımız eylemimizi 8 Şubat'ta grevle devam edeceğiz. 8 Şubat'ta yeniden görevde olacağız. Biz de Şanlıurfa Tabip Odası olarak bu grevde yer alacağız.
Sağlık alanında hizmet veren hekim ve tüm sağlık emekçileri çok ciddi bir yoksullaşmayla karşı karşıya kaldı. Bu sadece sağlık emekçilerini etkilemedi, tüm toplumun emekçilerini ve ezilenlerini, yaşamlarını derinden sarsan sonuçlara yol açmakta. Görünen o ki bu ekonomik kriz daha da derinleşerek devam edecek.